Küçük bir işim çıktı.
Nasıl gidiyor?
Güzel. İşler tıkırında. Yılanla iyice ahbap olduk. Yalnız benim başka bir müşkilatım var amirim. Mahir. Şu bize yardım eden arkadaş. Zor durumda. Sevkiyattan ötürü suçluyorlar.
Yani?
Yani ona yardım etmemiz gerekiyor.
Bu vakitten sonra baban da olsa kimse için gemileri yakamam.
Mahir benim kardeşim sayılır. Harcayacaklar adamı.
Mahir'in bizim için ufacık bir değeri yok Yasin. Bırak tutuklasınlar. Gerekirse ölsün. İşi bozamayız. Yoluna çıkarsa gerekirse sen sıkacaksın kurşunu. Bunu görevin icabı yapmak zorundasın Yasin.
Anneannem nerede kaldı teyze?
Gelir birazdan kuzum. Merak etme sen.
Anne! Anne ne oldu sana? Annem ne oldu? Annem!
Allah'ıma çok şükür. Hepiniz iyisiniz. Oh, kapa kızım kapıyı, kapa kapa kapa. Kimseye açmayalım.
Annem biz iyiyiz. Evde durduğumuz yerde sana ne oldu?
Saat kaç oldu evladım? Bu saate çocuk bekler mi? Hadi yatır yeğeninizi.
Anneanne, seni merak ettim. Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Oo, bana hiçbir şeycik olmaz Nazif'im. Sen yat şimdi hadi. Ben sana sabah bir şey yapacağım.
Aslan anneannem.
Oh, anne.
Hadi Nazif.
Annem. Anne ne oldu? Kurban olayım anlat. Öleceğim meraktan.
Sorma İlknur'um, sorma. Çok kara bir geceydi.
Annem! Anne ne oldu? Ne oldu annem? Kim yaptı bunu sana?
Kader Hanımlara gittim. Yangın çıktı. O sırada abin de geldi. İkimiz de elimizden geleni yaptık.
Ama maalesef Kader Hanım'la Mahperi'yi kurtaramadık. Yangında can verdiler. <laughs> Ne diyorsun anne? Öldüler öyle birdenbire. Hayatın kanunu bu işte İlknur'um. Can dediğim bir anda geliyor, bir anda gidiyor. Ne varlığa hükmümüz yetiyor, ne de yokluğa.
Abim? Abim nasıl peki?
Perişan oldu Mahir'im. Perişan oldu.
Peki annem? Peki bu cidden kaza mıydı? Yoksa abim vurdukları gibi onları da susturdular mı? Bak Kader Hanım bir şey bulmuştu. Ablam söyledi. Neymiş annem o? Verdi mi sana? Babamı kurtarabilecek bir şey miymiş?
Bana veremeden her şey kül olup gitti Orhan'ım. Kadıncağızın gül gibi kızının canı kül oldu gitti. Ben bir kağıt parçasının peşine nasıl düşeyim orada?
Annem, haklısınız da Allah biliyor ya bu iş kaza gibi gelmiyor bana annem.
Bilmiyorum İlknur'um, bilmiyorum. Aklım hafsalam almıyor artık. Çok dikkatli olmalıyız. Gözümüzü dört açmalıyız. Birbirimize sahip çıkmalıyız.
Az kaldı annem. Az kaldı, sabredin. Abimin de sizin de çektiğiniz çileler bitecek. Abime de bir daha kimse zarar veremeyecek. Az kaldı.
Annem, başka bir şey getireyim mi sana?
Biraz uzanayım yeter.
Tamam anne.
Ha, İlknur. Nazif'i koynuna al. Korktu çocuk.
Sen merak etme.
İyiyim ben İlknur, iyiyim.
Anne.
Oğlum. Kapıda o kadar polis var, nasıl geldin?
Sana süt. Karadayım.
Yangının niye çıktığı da belli mi peki?
Allah'ım başka acı gösterme. Bizi daha fazla sınama ya Rabbi.
Abi. Bir takım ütüledim koydum odana.
Abi, çorba ısıttım sana.
Sağ ol Songül. Hiç canım istemiyor. Ben sizi göreyim diye bir geldim. Birbirinize mukayyet olun. Hepiniz birbirinize emanetsiniz.
Dayı, hemen gidecek misin?
Gitmem lazım Nazif'im. Gitmem lazım.
Abim. Bizim sana bir şey olacak diye bizim aklımız çıkıyor. Ne kadar sürecek bu iş böyle?
Biraz daha sabır İlknur. Bitecek. Bir yol buldum. Babamı kurtaracağım.
Nasıl bir yol buldun?
Sorma İlknur. Biraz daha sabır. Anneme iyi bakın. Keşke kalsaydım biraz daha hastanede.
Biz bakarız ona, sen merak etme.
Siz içeride kalın, fazla dikkat çekmeyin.
Orhan, bu yangın, onların ölümü hiçbir tesadüf değil.
Farkındayım abi. Her şeyin farkındayım. Çok büyük oyunlar oynanıyor. Ama merak etme. El birliğiyle son vereceğiz bu işe.
Gözün dört aç. Ev sana emanet. Hepsine göz kulak ol.
Abi. Başın sağ olsun.